Her bir ameli, sünneti ve şer'i o ittiba noktasında düşündürmekle bir tahattur-u hükmü şer'i veriyor. O tahattur ise sahibi şeriatı düşündürüyor.
Mesela adam terazide tartıyor. Ticaret yapıyor yani. Emredilmiş, biraz terazinin şeyini öbür tarafa, alan tarafına doğru eğin. Onunkini fazla koyun yani. 1 kilodan biraz fazla olsun, 1-2 gram fazla olsun. Şimdi onu yaparken bunu müşterinin tarafını biraz ağırlaştırdığı zaman niye yapıyor? Basit bir hareket yani. Kendisini öyle alıştırmış. Allah'ın Resulü de öyle emretmiş. Sünnettir. Bu peygamberimize hatırına getiriyor. Basit bir iş ama peygamber nereden peygamberdir? Onu peygamber yapan kimdir? Allah'tır. Doğrudan doğruya tahattür hükmü şer'i, tahattür ilahiye intikal ediyor yani. Basit bir hareket. O alışverişte işte metreyi tutarken, tartıyı yaparken, alışveriş yaparken yemin etmemek. Sonra en mühim, böylesi bu enflasyonların arttığı zamanlarda çok dikkat edilecek bir şey şu, bu diyeceğim şey. Alan da razı olacak, satan da razı olacak. Aksi halde o alışveriş haram oluyor, caiz olmuyor. Şimdi satan adam biliyor ki sattığı malı sattığı malın fiyatıyla yerinden getiremeyecek. Öyle vaziyetler oluyor yani. Yani diyelim bir de boy profil 50 lira. Burada piyasa 50 lira. Adam 50 liraya satıyor, yerinde 55 olmuş. Fabrika 55'e satıyor. Ama burada adam borcunu çevirmek için, faturasını çevirmek için, bilmem ne için piyasaya göre satış yapıyor. 50 lira. Razı değil adam. Satarken razı değil yani. Bunun yerindeki fiyatı 55 lira. Bunu haber alıyor. Dakikasında telefon ediyorlar. Yani burada 50 liraya satıyor. Alan adam da ya bu daha 40 liraydı dün, bugün nasıl 50 oldu diyor. O da razı değil. Hulasa alışveriş kökten fasid oluyor yani. Bu fıkhi bir şeydir. Alan da razı olacak, satan da razı olacak. Eğer razı olmazlarsa gayrimeşrudur o alışveriş.
İşte bu gibi vaziyetlerde sünnet seniye dikkat etmek lazım. Bir de insanlar velayet deyince yani böyle kerameti olan, işte ne bileyim insanların geldiği zaman içindekini bilen yahut bilmem hulasa kerametvari şeyleri olanı bekliyorlar yani. Halbuki sünnet-i seniyenin ve istikametin tatbiki aynı aynına velayettir ve keramettir. İstikametten daha mühim bir keramet yoktur yani. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bütün Seyyid-i Taife diyorlar ona. Radıyallahu anh. Bütün taifelerin seyyidi. Nakşi'nin de, Kadiri'nin de, Halvet'inde, Celvet'inde ne varsa hepsi. Zaten onun zamanında tasavvuf çıktı. O zaman onlar yoktu da. Bütün taifelerin seyyidi kabul edilen Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri 3 veya 4 kerametini sayan yoktur onun. O kadar. Ama 3-4 veya kerametini sayan yoktur yani. Ama istikamet, ilim, herkes müşkülünü gelip onda hallediyor. O zaman onun zamanında Nuri vardı, Kasap vardı. Ondan sonra şey vardı, idam edilen Hallacı Mansur vardı. Hallacı Mansur'a mesela tavsiyesi vardı. Ağzını kapat dedi. Ağzını kapatmadı. İp boynu ipe gitti. Yani insanlar keramet deyince, veli deyince, Allah'ın velisi deyince acaba ne gibi kerameti var yani bunun? Ya bu adam işte ehli sünnet akidesine göre istikametini kaybetmiyor. Namazını şaşırmıyor. Efendim alışverişinde düzgün, yanlış iş yapmıyor. Keramet işte odur. Keramet dediğin nedir? İnsanlar nazarındaki keramete göre bunlar olmuyor yani. Bunlar da insanın nazarına göre olmuyor. Yani hakikat de insanın nazarına göre değildir. Evet.
İşte bu ittiba ve iktida vasıtasıyla adi ahvali ve örfi muameleleri ve fıtri hareketleri ibadet şekline girmekle beraber her bir ameli, sünneti ve şer'i o ittiba noktasında düşündürmekle bir tahattür-ü hükmü şer'i veriyor. O tahattur ise sahibi şeriatı düşündürüyor. O düşünmek ise Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiriyor. O hatıra bir nevi huzur veriyor. O halde mütemadiyen ömür dakikaları huzur içinde bir ibadet hükmüne getirilebilir.
İşte bu cadde-i kübra, velayet-i kübra olan, ehli veraset-i nübüvvet olan sahabe ve selef-i salihinin caddesidir. İşte bu cadde-i kübra, velayet-i kübra olan, ehli veraset-i nübüvvet olan sahabe ve selef-i salihinin caddesidir.